Herkese tekrar selam arkadaşlar. Havalimanına geldim. Şöyle sizlere havalimanını göstereyim. Sonra kızmayın bana. Amsterdam'da havalimanını gezdirmedim falan demeyin bana. Hadi gezelim hep birlikte. Bakalım neler var. Hemen ufak bir şeyler atıştıracağım uçağa binmeden. Her havalimanına gelişte zaten ben Burger King'den yemek yiyorum burada. Bakayım Burger King açık mı? Çünkü sabah baya erken. Şu anda saat 9.30. Aslında havalimanı açık olması gerekiyor. Girişler üst katta. Gelenler genellikle bu taraftan çıkıyor. Önce sizlere bir havalimanını gezdireyim. Victoria's Secret varmış. Daha açmamışlar. Açsalar bana ne? Sanki Victoria's Secret'tan bir şey alacağım kendime. Tövbe tövbe. Güvenlikler bekliyor. Şöyle bir outdoor mağazası var. İsmi Outdoor ve Travel. Neler var? Ne vereyim abime? Ve güvenlik bana geldi. Ya ebek, sorry. Maske takacakmışım ya. Ay anam. Bıktık lan bu maskelerden. Gezelim neler var. North Face'in çantası varmış. 119 euro. S. Hi, mag ik opnemen? Mag ik opnemen voor mijn YouTube kanaal?
Ja.
Is niet echt bijzonder, zeg maar. <laughs> Dankjewel. XS. Bu çantalar duffel olması gerekiyordu. Şapkalar var. Öf, taktık yine maskeyi ya. Öf, vallahi nefret ediyorum bu maskeden artık ha.
Neyse, az sonra çekim yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Like'ınızı bekliyorum ha.